Hepinize selamlar dostlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu arada adamlar B'de. Dostlar kanalda 8'te like atmayı, zil açmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. TRT çektim. Dostlar destek için like atmayı, zil açmayı, abone olmayı dedik. Ve bu el, yani bu maç sadece klasik oynayacağım.
Ananı satayım, jet sandım kendimi.
Spike B'de düştü.
Hadi abi gerisi sizde artık, gerisi sizde artık haydi. Sadece klasik oynayacağım.
Var ya başka bıçarsın
Arkadaşlar mükemmel bir yorum atın. En iyi yorumu seçeceğiz. Bir dahaki videoya koyacağız arkadaşlar. Tertemiz olacak. Discord linki de açıklamada olacak. Bu arada girişi güzel başladık. Sadece klasik oynayacağım dedim ama taretlerimi de kullanacağım. Onlar benim skinim.
Kanka, bu cross'ta sen bir tane adam vur, ben oyunu bırakırım.
Bilginiz olsun arkadaşlar. Alacak bir kere hadi. Hadi bir beğeni aslanı.
Oğlum gelene geçene çalıp.
Hadi aslan aldı. Gördün yerini. Helal aslan. Biri bir şey diyordu. Biri bir şey diyordu.
Tamam Oyun çözemez de.
Çözer.
Çözemez.
Aa!
Tamam bu oyundan sonra oyunu sileceğim. Discord'a gelin, hepinize yayın açıp sileceğim.
Ciddi misin?
Evet.
Tamam PG 0041 ekle. Burada biri var.
Anasının nikahı kanka. Nasıl oldu bu?
Free Fire atsam tutar mı?
Biliyorum.
Al kanka onu.
Helal. Klasik challenge. Çok güzel var dostlar. Mükemmel olduğumuz için. Çok güzel bir killleri almaya devam ediyoruz.
Polisler bile ona hayrandı.
Rez gel buraya. Sat onu. Sat aslanım. Kaçaman kurtaraman, al sana silah. Oyna.
Güzel, gel buraya.
Adama vandal attım kanka.
Ne vandal?
Delipop. Al atayım.
Al at.
Kanka şerif oynayacaksan atayım.
Yok. Klasik oynayacağım, salın beni.
Gözcü yerleştiriliyor. Alarm botu kuruluyor.
Taret yanlış koyduk ya, neyse olsun. Önde koyunca arkadaşlar mutlaka şey oluyor. Siz söyleyeyim.
Büyük mü ihtimal?
Çok çabuk görüyorlar. Eğer long'dan dönmedilerse ve döndülerse ah.
Bu kadar kapının önünde çıkamıyor.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Son 30 saniye.
Ya burada çıkarsa küfür ederim, burada demiş. Geliyorum. Geliyorum.
Tamam oyaladım baya.
Botu geri çekiyorum. Sarmal bomba çıktı.
Vurmadı kanka daha. TP atabilir.
Sarmal'ı patlattım ya. Atmasın.
Son 10 saniye.
Burada. Attı.
O teleport at.
Burada. Helal sana. Silah söylemesin, alıyorum ben bir tane silah. Ah alamadım silah be. Kötü oldu.
Aa Delipop'u sevdim bu arada.
Ya kanka bana silah atma.
Delipop'u ben alayım.
Bunu alacak var mı?
Al.
Danke.
Sen de hadi. Dostlar çok güzel.
Sen klasik
2-1 oldu. Yeni anladı birileri.
Immortals'ın
Birileri yeni anladı. Hatta iki kişi yeni anladı. Yani Sky'le bizim arkadaşımız daha yeni anladı arkadaşlar.
Bir saattir götümü yırtıyorum
Kanka
Sage duvarı kapat
burada Paris.
hangi kapı?
da şurada boşluk kalsın kanka çok bak.
Bir saattir Paris Kulesi gibi götümü yırtıyorum. Diyor ki bana
Çünkü görürüz en fazla.
Tamam.
silah atma.
Alarm botu kuruluyor.
Tamam kanka özür dilerim ya.
Atma yani.
Herkes.
<laughs> Atma. Götümü yırtıyorum ama hala bana sana silah atayım diyorlar.
Biraz daha Bunu daha az yapalım.
Öyle. Long var ama bir şey oluyor. Aldım. Aa, Spike düştü. 50 canım var.
Spike B'de düştü.
Lan gelme gavat.
Gel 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 heal atayım gel.
Aldım.
İş tamam.
Gel heal atayım.
Sen ne yapıyorsun lan?
Spike ve can isteyen gelsin.
Heal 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 heal.
Bir düşman kaldı.
Allahu Ekber, nerede oğlum bu?
Oğlum ağa girer bu ya.
Spike oğlum burada. Sen olacak. Helal takım be. Nice be. Jet'in ultiye gitti bu arada. Çok iyi oldu.
Bir takdiri hak ettik.
Yerde Vandal var, isten alsın.
Sage alında. Sage kanka az bir şey boşluk
Çok güzel.
Gel gel.
bıraksana bana.
Bu arada 6'ya 1 gidiyoruz.
Dolduruyorum.
Kayıtta bir sorun yoksa çiçek. Çiçek kayıtta sorun yoksa pırr.
Bu kadar kalsın ya, çok değil bak.
Gözcü yerleştiriliyor.
Oynayamayanlar utansın arkadaşlar.
Alarm botu çıktı.
Biz ne yapalım? Oynuyoruz hani klasik. Çok güzel ya abi. Ah işte gel klasik böyle oynanıyor baba ya. Ya şunu şuraya atacağım bir
Ben çok az galiba.
Burası.
dahakine ki daha şey yapayım, daha çok sevileyim.
Oldu mu?
Dönmezler ya. Dönmezler bu saatten sonra.
Spike A'da düştü.
Nice kanka, Spike aldı.
Biliyorum.
Gel heal atayım Jet.
Burak kanka B kal istiyorsan ama diyeceğim gerek yok.
Ha, rahat ol başkanım.
Aldı gitti pazara doğru gitti.
Şahin uçtu.
Yok 30 can o yok yok pazar geliyor Phoenix.
Hadi bakalım. Hadi oğlum.
Hamam baksaydınız ya.
Evet.
Atlasın buradan biri de. Kafasına vurayım.
Bir düşman kaldı.
Ben pazar duymuştum kanka.
B tarafı diyor, A tarafına çıkıyor ya.
Botu geri çekiyorum. Başlangıcında.
Kill alacaktım.
Anomali Phantom var lan.
Aldım. Atarım size.
Ben de aldım.
Bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
Tamam Sage'e ver.
Phantom oynayalım biraz.
Yalnız senin böyle yapıyorsun ya, ekonomi çok iyi oluyor ya.
Çok iyi.
Vandal atabilirim birine. Yanıma gelsin.
Mükemmel oldu arkadaşlar.
Killjoy gel Vandal atayım.
Yok.
Ya ben dönüyorum, sen dur burada.
Bot dönüyor.
Botu çektim.
İyi bok yedin kanka. Neyi çekiyorsun botu?
Sakin ol.
Kanka özellikle yapıyorum.
Gözcü yerleştiriliyor.
Tamam.
Gel heal atayım istiyorsan.
Garantiye aldım botumu. Dön sen rez istersen.
Ben daha kalacağım.
Burada kanka burada.
Nere, hamam mı?
Aa evet.
Geliyorum.
Double bakıyoruz sıkıntı yok.
Lan Burak ödüm koptu lan.
Bir şey olmaz.
Botu geri çekiyorum.
Sağda.
Geldim.
Ya 139 yedi ya.
Bloklama beni.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Sage beni kaldırabilirsin.
Ay!
Ekonomi amaçlı ama yok gerek yok.
Sarmal bomba çıktı. Daha bit.
Lan ben bitti, ben bitti.
Reis gidip alsana.
Reis gel gel.
Bir yeri kırdı mı bakayım? Ah, ayağıma da vurdum.
Öyle bir şey yaptım.
Bir yeri kırmamışım, güzel.
Dolduruyorum.
Bir yeri de kırmamışım arkadaşlar, çok iyi ya. Ah, ayağımı vurdum ya.
Bir mevsim tarlada çalışsalar ilaç gibi gelir.
Var mı bana vandal? Aa, helal lan.
Ya.
Kanka video haram olmuş.
Dostlar hep verdiler ya. Çok kötü oldu ya. Dostlar umarım videoya like atmayı, zil açmayı, abone olmayı unutmazsınız. Kendinize yakın. Bay bay.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Tek tek tek.